Baya. Ee, bayağıdır görüşemiyoruz onunla.
Evet.
Onu hakikaten gerçekten çok tebrik ediyorum. Çok e, başarılı sporcular yetiştiğinden dolayı. Buradan selamlar gönderiyoruz Ahmet Hocama. Saygılarımızı sunuyoruz.
Saygılar.
Sıradaki maçımız yetmiş beş kilo.
yetmiş beş kilo.
Mersin'den Ahtapot lakaplı bölge şampiyonu.
Ee, evet.
Maç sayısı yedi, galibiyeti beş, beşi de knockout.
Azerbaycan rakibi sanırım.
Faruk Bayram.
Başladım.
Faruk Bayram, İbrahim Memmedov.
Evet. İ- İbrahim Memmedov Azerbaycan.
Evet, sevgili izleyiciler, e, rakibimiz Azerbaycan.
Evet hocam.
Azerbaycan'dan İbrahim Memmedov.
İbrahim
Memmedov, evet. Azer, evet.
Ayrıca hocam yani siz çok takdir ettiğim bir antrenörsünüz. Çok değerli, başarılı sporcular yetiştiriyorsunuz. Yani siz sevdiğim bir antrenörsünüz.
Çok teşekkür ederim ee, Nadir'cim. Ee, aynı dilekler içerisindeyiz. Elimizden gelebildiği kadar bu ülke için, bu ülke için.
Evet.
Evet, yönetmenimizden.
Kırmızı köşeli sporcumuz Faruk Bayram kardeşimin rakibi imtina etti. Maça çıkmadı. Sporcumuza hükmen galip ödüllerini vermek üzere Merkez Hakem Kurulu Başkanımız Recep Üşüyen Bey'i davet ediyorum. Recep Hocam buyurun.
Evet, ben Mersinli e, sporcumuz kazandı sanırım.
Mersinli, evet.
Azerbaycanlı İbrahim Memmedov gelmedi sanırım.
Evet, gelmedi.
E, dövüşmeyecek.
Mersinli arkadaşım şampiyon oldu. Onunla tanışıyorum sivil hayatta. Tornacı kendisi. Saat sekizde sabah işbaşı yapıyor. altıda ant- işten çıkar çıkmaz antrenmana koşan bir arkadaşım. Böyle spor hayatı devam ediyor.
E, ne güzel bir şey. E, kimi sanayi bölgesinde çalışan, kimi atölyede çalışan, kimi e, okulda öğrenci olarak e, hayatını sürdüren ve nitekim bizi birleştiren ve buluşturan e, ortak noktamız spor ve Muay Thai.
Ortak nokta. Tabii ki.
Muay Thai olması da biz tabii ki e, daha farklı bir şekilde heyecanlandırıyor.
Muay Thai kickbox.
Çünkü Muay Thai e, ülkemize iki bin yıllarından itibaren geldi ve Hasan Yıldız, sevgili Hasan Yıldız e, Başkan Yardımcısı, Genel Sekreter e, Halil Durna'dan sonra gelen Disiplin Kurulu Başkanımız Hasan Yıldız'a çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Muay Thai'ye verdiği emeklerinden dolayı. E, gerçekten çok emek yiyor, gerçekten çok koşturuyor. E, ve bu koşturmanın sonucu Muay Thai Türkiye'de e, çok iyi yerlere geldiğini düşünüyorum ben.
Ya meyvelerini vermeye başladı tabii ki.
Kickbox'tan, kickbox'tan sonra Muay Thai söz hakkı sahibi olduğunu ve ring sporlarında söz hakkı sahibi olduğunu